Herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Didim Efeler Mahallesi'nde size lüks bir villa tanıtmaya geldim. beş tane odamız var. beş artı bir, beş yüz metrekare arsa içerisinde akıllı sistem, yerden ısıtmalı, iklimlendirme kliması, elli metrekare havuz, arkada çok güzel bir şelale, galeri boşluğu, full eşyalı. Eşyalarıyla birlikte satılık beş yüz metrekare arsa içerisinde. Buranın yirmi kırk imar olduğu için alt taban oturumu ve üst taban oturumu çok daha geniş. Diğer villalardan bir tık daha geniş arkadaşlar. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Modern bir villa izleyeceksiniz. Fiyatımız ne? Fiyat hemen söylüyorum. yirmi dokuz milyon yedi yüz bin T L pazarlığımız var. beş yüz metrekare arsa içerisinde lüks bir villa dedik. Girişimiz burası. Araç park yeri, üstünü isterseniz kapattırırsınız. Ön tarafta çok geniş bir caddeye sahipsiniz. Caddede de aracınızı zaten park edebileceğiniz bize ait alan da var. Oraya da park edebilirsiniz. Muhteşem bir havuzumuz var değil mi? Harika bir havuz var. Burada bir e, salıncağımız var. Yemek masası çok güzel olmuş. Bahçe mobilyası istenirse burası kış bahçesi yapılabilir ilerleyen zamanda. Şezlonglarımız, yine şezlongu suyun içerisine bırakmak isterseniz burada da bir alanımız var. Farklı olarak ne var burada? Merdivenleri görüyor musun? Bak çok güzel merdivenler var. Tabii e, şimdi yürümekte zorluk çekenler için arkadaşlar alüminyum korkulukla merdiven inmek çok zor havuz kısmına. Bu şekilde bir merdiven çok daha mantıklı. Nasıl olur? Ortaya bir tane alüminyum korkuluk ya da yana yapılır, tutunarak da inip çıkabilirsiniz. Harika bir yer. Burada yine bir barbekü alanımız mevcut. Drone görüntülerini çekmeye çalışacağız ama ev gerçekten muhteşem. Evin akşam görüntüsü de muhteşem. İçerisine bayılacaksınız. Bence bu evi sonuna kadar izleyin. Almayacaksanız bile izleyin. Bu arada izlerken de arkadaşlar bir beğeni tuşuna da basarsanız, beğenince para vermiyorsunuz, onu söyleyelim. Ya da ev alma, almak zorunda kalmıyorsunuz. Bir beğeni tuşuna basarsanız bize de destek vermiş olursunuz. Çok bir şey istemiyorum değil mi? Video çekiyoruz sabahtan akşama kadar. Gayet güzel bir bahçe değil mi? Bak şimdi bu bahçede şu kanal var ya, suyla dolacak. Ee, sonra tekrardan şelaleden akacak. İki tarafta da bu var. Birazdan göstereceğim. Dolmaya başladı. Biz biraz erken geldik. Yoksa şöyle öğleden sonra falan gelsek burayı da görürdük. Hatta yaz kış oturacaksanız burada birkaç tane böyle Japon balıkları var. Bunlar bu suları çok sever. Ee, kanalı da severler. E, besleyebilirsiniz. Olabilir. Neden olmasın? Burada bir şelalemiz var. Botanik bahçe gibi bir bahçe yapılmış arkadaşlar. Burası merkezi konumda. Düz ayak. Her yere çok yakın. Hatta su buradan dolmaya başladı. Suyun sesi de o kadar güzel geliyor ki rahatlatıcı bir ses. Ramazan ayında duymazsanız iyi olur ama. Gayet güzel bir e, alanımız var. Şimdi burada bütün makineler var ama burası kapanacak. Böyle görmeyin. Burası böyle kalmayacak. Eve uygun bir şekilde burası kapanacak arkadaşlar. E, satıştan sonra da olabilir. Satıştan önce de olabilir. Artık ne kadar hızlı satılırsa ona bakacağız. Şimdi şu giriş kapısını bir göstersene bak. Birazdan gireceğiz ama. Şimdi bu giriş kapısının bir özelliği var. Her zaman parmak izi okuyucuyu zaten söylüyorduk. Burada Şifreyle girebiliyorsunuz. Konuşuyor bir de, durmuyor da, susmuyor da benim gibi. Ee, <laughs> burada arkadaşlar yüz tanıma sistemi de mevcut. İnternetten de kapıyı açıp kapatabiliyorsunuz. Gayet güzel bir bahçe alanı. Bakar mısın? Botanik bahçe gibi. Hem yeşil alanı bol hem de böyle sizi uğraştırmayacak bir yeşil alan. Çünkü palmiyeler dikilmiş, işte böyle yaprakları dökülmeyen bitkiler dikilmiş ki bu bitkiler hem havuza dolmayacak o yapraklar hem de temizlemek zorunda kalmayacaksınız. Kanal buraya kadar devam ediyor. Buradan tekrar arka taraftaki şelaleye gidiyor. Ama şu havuz beni benden aldı. Gerçekten muhteşem bir yer. Ön tarafımız cadde. Çevremizde yaz kış yaşayan insanlar var. Güvenlik kamerası, alarm cihazı, her şey hazır. Evin içerisindeki eşyalar da mükemmel. Kahve köşesi yapmışlar. beş tane de odamız var. Bakın beş yüz metrekarede beş tane odamız var arkadaşlar. Odalar da çok geniş. Artı jacuzzi'miz var. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. İçeriye girelim, bir de içeriği gezin. Ama e, son zaten kalan lüks villalardan. Son üç tane dört tane kaldı arkadaşlar. Onlardan bir tanesini izleyeceksiniz. Çok güzel bir ev. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gerçekten lüks bir villa izleyeceksiniz dedim ya. Harika bir villa izleyeceksiniz. beş artı bir muhteşem bir yapı. Eşyalar harika, ev harika. Ufak tefek değişiklikler yapılabilir ama öncesinde hemen şöyle bir giriş kapısına bakalım mı? Ben böyle kapı daha önce görmedim. Didim'de gerçekten görmedim. Ee, parmak izi okuyucu var. Yüz tanıma sistemi var. Artı internetten de kapıyı açıp kontrol edebiliyorsunuz. Her isterseniz her üç dakikada dört dakikada bir şifre değiştirebiliyorsunuz. Anahtarsız giriş yapabiliyorsunuz ama şu kapının boyutunu göstereceğim. Tavana kadar devam ediyor. Parmak izi okuyucu da mevcut. Yine burada kamerası da var. Geleni gideni buradan da görebiliyorsunuz. Güzel bir girişimiz var. Harika bir giriş olmuş. Burada elektrik aksamını gizlemişler. Çok şık duruyor. Akıllı sistem kumanda panelimiz hemen sağ tarafta, audio marka. Telefonunuzu indireceğiniz aplikasyonla iOS ya da Android fark etmiyor. Kullanıyorsunuz. Bir tane odamız var. Genel kullanım banyo lavabomuz var ama ilk önce salon mutfağa bakacağız. Çok güzel bir galeri boşluğumuz var. Harika olmuş. Yemek masasında tam altına yerleştirmişler. Muhteşem duruyor. Tavan yüksekliği çok iyi burada. E, arsa payı beş yüz metrekare. Genelde bu bölgede beş yüz metrekare arsa payı olan evler gördük. Ama buranın yirmi kırk imarı var. Bu yüzden taban oturumu ve üst kat çok daha geniş arkadaşlar. Buna göre havuz da çok geniş yapıldı. elli iki metre havuzumuz var. Hemen şöyle salon kısmını kısaca bir gösterelim. Kısaca bir salon kısmını gösterelim. Çok güzel iki tane koltuğumuz, tekli bir berjerimiz var. Karşıda televizyon ünitemiz, eşyalar sıfır, eşyalı şekilde satılık. Ama ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Yani sehpayı beğenmezseniz değiştirebiliriz. Berjeri beğenmezseniz değiştirebiliriz. Dolapları beğenmezseniz değiştirebiliriz. Çünkü buranın müteahhitinin aynı zamanda böyle mutfak dolabı ya da diğer dolapları yaptığı bir e, fabrikası da var. Oradan onu da yaptırabiliriz. altmışa yüz yirmi seramiğimiz mevcut. Çok güzel bir ev. İklimlendirme klimasının da arkadaşlar tesisatı var. Klimalar da gelecek bu arada. Yani klimalı satılacak burası, öyle söyleyelim. Yerden ısıtmamız zaten var.
Bir de iklimlendirme kliması fiyatın içerisine dahil olacak. Onlar da takılacak. Çok güzel bir mutfak yapılmamış mı değil mi? Harika bir mutfak. Çimstone tezgah yapılmış. Ahşap ve füme camlar birbirine harika uydurulmuş. Çok güzel bir e, burada lavabomuz var. Bardak yıkayabileceğiniz bu Instagram'da genelde gördüğümüz e, zengin evlerinde gördüğümüz şeylerden. Bence güzel. Bak kesme tahtası falan bunlar harika. Çok güzel. Tabii geçenlerde ben bir evde denedim bunu. Her tarafı ıslattık değil mi? Birden su falan geldi. Şimdi burada bir boşluk var. Buraya bence bir ada mutfak yakışır. Çok güzel olur. Yani bence ada mutfak güzel olur arkadaşlar. Ada mutfağı da pazarlığın içine dahil ederiz. Değil mi? Hiç böyle masraf etmeden direkt anahtar teslim buraya taşınırsınız. Burada zaten Beko'nun eşyaları mevcut. Yangın alarmı, bakın şunları gösterelim. Burada yangın alarmı, duman sensörü hepsi mevcut. Ev gerçekten çok şık. Şimdi e, mutfaktan sonra buraya da bir kahve köşesi yapmışlar. Merdiven altını değerlendirmişler. Çok şık olmuş. Yani şu çok önemli aslında. Gerçekten keşke her evde olsa, geniş geniş mutfaklar olsa da şu kahve köşesi olsa. Çünkü makineler yetmiyor arkadaşlar. Şimdi ben şimdi bir hemen kısaca anlatayım. Şimdi burayı kullandığımızı düşünün. Çay makinesi, kahve makinesi kesinlikle olması gerekiyor. Bunun yanına bir espresso makinesi koysak yer yok. Ama makinelerin tamamını buraya alsak tezgah tamamen size kalmış oluyor. Ya da ada mutfak tamamen size kalmış oluyor. Çok güzel. Devam edelim. Şu galeri boşluğunun üstündeki avize de çok şık duruyor. Birazdan yukarıdan da bakacağız ona. Ee, devamında da böyle bir dresuar gibi yapmışlar. Güzel olmuş. Hemen şu alt kattaki odaya bir bakalım. Odaların tamamı zaten eşyalı, söyledik. Buradan yine bahçe kısmına çıkabiliyorsunuz. Ee, şimdi buranın aslında aydınlatması var ama şu minderlerin arkasında kaldı. Şöyle bir gösterelim. Bu minderler dışarının minderleri, çıkartmadılar çünkü akşamları tozlanıyor. Bir de artık böyle e, bizim orada çiğ derler. Her yerde mi öyle diyorlar bilmiyorum ama böyle çiğ düşer sabahları. O da e, zarar verdiği içeriye alıyorlar. Gayet güzel bir çift kişilik yatağımız var. Burada bir makyaj masamız var. Bak gösterir misin? Çok güzel bir makyaj masası var. Harika olmuş. Bu arada makyaj masasının içerisinde bile minder çıkıyor. Her yerde var. Her yerden minder çıkıyor. Burada da var. Acaba bu bunun için mi yapılmış? Ya da farklı bir ürün için mi? Kendisi yaptı bu dolapları bu arada. Yani yataklar, başlıklar, yatak başlıklarının arka fonları falan, kapılar falan kendisi yaptı. Değiştirmek istediğiniz bir şey varsa müteahhit firma bunları değiştirecektir. Gelelim banyo lavabo kısmına. Çok güzel bir banyo lavabomuz var. Gerçekten şık arkadaşlar burası. Duşakabinin içi çok geniş. Dev gibi bir duşakabinimiz var. E, Polisu marka duvarın içerisinden gelen duş muslukları kullanılmış. Havalandırmalar direkt dışarıya verilmiş. Krevit'in gömme rezervuarı yine Polisu'nun ürünleri kullanılmış. Çok güzel, şık bir ürün. Bak burada kirli sepeti var. Makine burada yok ama kirli sepeti de var. Su ısıtıcımız burada. Şöyle gösterelim. Su ısıtıcısı.
Kapıların renkleri de çok hoş. Şerit ledler var merdivenlerde de. Çok güzel olmuş. Tam böyle filmlerde gördüğümüz evler gibi muhteşem bir görüntüsü var. Merdivende de e, cam kullandıkları için korkulukta o da çok güzel duruyor. İki tane cam kullanmışlar. Bir tane de değil. Bu sayede çok daha sağlam olmuş. Yani tek cam patlayabiliyor. Ama zaten kırılmaz camı iki tane yan yana koyduklarında çok daha güzel gözüküyor. Şu koridorun sonuna kadar bir gitsene. Koridorun sonundan bir gösterelim. Çok güzel değil mi? Harika bir koridor var. Şimdi bu katta dört tane oda gezeceğiz. dört tane oda gezeceğiz. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan bir tanesi, hatta birkaç tanesinde ebeveyn banyosu var ama biz jacuzzi'li ana yatak odasını da en son göstereceğiz. Sonra bir de balkonumuz var. Gayet güzel. Şu galeri boşluğu çok hoşuma gitti. Galeri boşluğu eve yakışıyor aslında. Tabi burada merdiven de galeri boşluğu tadı vermiş ama yine bir galeri boşluğu çok güzel olmuş. Hemen şöyle ilk odadan başlayalım. Burası çocuk odası olarak düşünülmüş ve o şekilde yapılmış. Yine e, led aydınlatmalarımız var. Kitap okuma ışığı. Gece çok güzel olur bu. Şurada bir giyinme alanımız var. Bak bu çok güzel olmuş. Harika olmuş. Çapraz iki tane yatak yerleştirmişler. Tabi isterseniz bunları kaldırıp çift kişilik bir yatak da buraya yerleştirebilirsiniz. Çünkü burada da dolabımız var. İki tarafa da. Ama misafir için bence çok ideal bir oda olmuş. Gerçekten. Eğer evde çocuk yoksa ya da genç odası olarak düşünmeyecekseniz misafir odası olarak mükemmel bir oda olmuş. Çünkü kalabalık bir aile alacaktır bence burayı. Gelip iki kişinin oturabileceği bir yer değil. Böyle üç dört kişi yaşayacaktır. Misafir de çok olursa kesinlikle burası harika olur. Gelelim diğer odamıza. Yine güzel bir odamız var burada da. Şu ledler akşam yandığında yatak havadaymış görüntüsü veriyor. O kadar güzel oluyor ki. Yine çift kişilik bir yatak. Yatak başlığı harika olmuş. Tabi yatak başlığının yanlarında komodin gibi kullanabileceğiniz sehpalar da mevcut. Artı burada hemen şöyle bir gösterelim. Bir makyaj masamız var. Aşağıda da zaten göstermiştim. Yine aynı e, gibi düşünebilirsiniz. Bir makyaj masamız var. Tabi led şerit bunun arkasında da var. Bunu da yapacaklardır bugün. Artı dolabımız mevcut. Şık bir dolabımız var. Değil mi? Tavana kadar devam etseymiş aslında olurmuş ama yapmamışlar. Yapılır. Eksik gördüğünüz her şey yapılır arkadaşlar burada. Eksik hiçbir şey kalmayacak. Yani siz geleceksiniz, bir liste oluşturacağız sizde. O listeye istinaden istediğiniz her şey yapılacak. Yine burada da led şerit var. O da güzel duruyor. Gün ışığı bak. Tavanda beyaz kullanmışlar. Burada gün ışığı kullanmışlar. O da şık duruyor. Makyaj masamız orada. Çift kişilik yatak. Artı giyinme alanımız. Gerçekten dolaplar çok güzel. Yani şu dolapları şu an yaptırsak acaba kaç para tutar? bir milyon civarında tutar değil mi? Artık her şey pahalı. Kim e, nereden ne alışveriş yaparsanız yapın bir milyondan aşağı çıkamıyorsunuz.
Burada sadece banyo var arkadaşlar. Lavabo koymamışlar buraya. Aslında konulabilirmiş ama daraltmak istememişler. Yani şu duş alanını daraltmak istememişler. Burada bir lavabomuz var. Gayet güzel. Duş alanı sadece burası. Tavan yüksekliği çok iyi ama. Gerçekten ev. Evde insan birbirini kaybeder bu evde. Gerçekten kaybeder. Hani böyle e, bir gittiniz bir telefonla artık iletişim kurmaya başlarsınız. Ben geçenlerde bir yere misafir oldum. Ev üç katlı. İnsanlar birbirini telefonla aramaya başlamış. Dedim keşke telsiz alsaydık gelirken. üç katlı çünkü birbirini bulmaları da çok zor insanlar. dokuz tane falan odası vardı. Gayet güzel bir ev geziyoruz değil mi? Beğendiniz bu zamana kadar. Beğenmediğiniz bir şey olursa da alt kısma yazabilirsiniz arkadaşlar. Rencide etmeden kimseyi, eksik gördüğünüz de olabilir. Çünkü zevkler, renkler tamamen bambaşka. E, bu yüzden size uygun olan şey başkasına uygun olmayabiliyor ya da başkasının düşüncesi size uymayabiliyor. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Geniş, duşakabin içerisi geniş. Burada bir oturma yeri de istenirse yapılabilir. Bak bu da güzel olmuş. Ahşabın üstüne cam yerleştirmişler. Neden? Çünkü ahşap genelde evlerde görüyoruz. Ahşap koyuyorlar. Hiçbir şey yapmıyorlar. Ahşap belli bir süre sonra artık kabarmaya başlıyor. Yani üstünde ne çeşit bir su bazlı koruyucu olsa da yine de o sıkıntı oluyor. Gayet güzel olmuş bak burası da. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi de burada. Ev güzel. yirmi dokuz milyon yedi yüz bin T L. Parası da güzel. Ev de güzel. Gelelim ana yatak odasına. Şimdi güzel bir ana yatak odamız var. Şuradan yine ben hemen ledleri bir açayım. Çok güzel bir ana yatak odamız var. E, dolap etrafına yapılmış ama ek isterseniz şu makyaj masası alanında dolap olarak değerlendirip karşıya bir makyaj masası yapılabilir. Eğer bu dolap bana yetmez derseniz balkonumuz var. Balkona çıkacağız ama bir yer değiştirelim seninle. Çünkü burada bir de ebeveyn banyomuz var. Şu tekli berjerler çok güzel bak. Şimdi bu tekli berjeri nerede görsem bu evi Harun Kartal döşemiş diyorum. Çünkü genelde hep her yere ondan yerleştiriyor da çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Bir benim evde yok galiba ondan. E şimdi böyle dedim ya, akşam eve gönderir. Gönderme, yer yok zaten. Evde yerimiz yok. Şimdi burada güzel bir duş alanımız var. Bir ışığa da basar mısın oradan? Aydınlık olunca yakmayı da unuttum. Şimdi bunu açacağım ama sesi, gürültüsü çok oluyor. E, çünkü su yok içerisinde. Gayet güzel bir jacuzzi'miz var arkadaşlar. Bunlar da pahalı ürünler yani. Gerçekten böyle pahalı ürünler. G P D'nin ürünleri kullanılmış. Gayet güzel bir jacuzzi. İsterse kaldırılır, duş alanı da yapılabilir ama jacuzzi de bence güzel. Krevit'in gömme rezervuarı gayet şık. Burada bir e, dolabımız var ve led aydınlatmamız mevcut. Şık, tertemiz. Balkona da çıkalım. Gez gez bitmedi. Kaç dakika oldu bu video? Çok uzun oldu değil mi? Lineer kullanılmış. Bak görüyorsun. Kaliteli ürün.
Geldik balkon kısmına. Burada balkon zaten küçük tutuldu. Bunun nedeni küçük derken büyük ama bir tane balkon var. Neden? Çünkü bahçedesiniz arkadaşlar yaz kış. Bu arada ön tarafımız bizim cadde. Karşıda oturan, yaz kış oturan insanlar var. Yani bu bölge yaz kış oturabileceğiniz merkeze yakın güzel bir bölge. Bahçe kısmında da bahsetmiştim zaten ama havuzun şu boyutunu bir gösterir misin? Buradan çok daha güzel gözükmüyor mu havuz? Hazır bugün de sıcak. Şortla mı geçsek ne yapsak diye düşünmeye de başladım artık. Çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak. E, İlerleyen günlerde daha da sıcak olacak. Bence e, bu yaz tatilini kendi evinizde geçirebilirsiniz. Burası da e, bakacağınız evlerden biri olabilir. yirmi dokuz milyon yedi yüz bin T L beş yüz metrekare arsa içerisinde çok güzel bir ev gezdik. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Sabahın ilk saatlerinde neredeyse artık saat dokuz. dokuzda çekim yapmaya başlıyoruz. E, çünkü öğleden sonra misafirleri ağırladığımız için dokuzda böyle çekim yapmaya başlayınca ben de konuşurken zorlanıyorum arkadaşlar sabah sabah. Gece konuştuk gittik, sabah geldik yine konuşuyoruz. Sürekli konuşuyorum ben. Konuşmaktan artık gece falan da uykumda konuşuyormuşum bu arada. Hani böyle uyurken iki artı bir, üç artı bir diye ev anlatıyormuşum rüyamda artık ne yapıyorsam. Yani rüyalarda bile ev satmaya devam ediyoruz. Sizi de buraya bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.